Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere teknolojinin yararlarını anlatacağım. Mesela şimdi eskiden biz mesela arkadaşlarımızla görüşemiyorduk. Şimdi telefon, tablet, bilgisayarla yani iletişime geçebiliyoruz. Yemek sipariş edebiliriz. Mesela böyle eskiden
Teknolojinin faydaları kadar zararları da vardır. Teknolojinin vermiş olduğu rahatlık sayesinde insanlar tembelleşir, hazırım ve hareketsiz yaşama alışırlar. Teknolojinin insan sağlığına olumsuz etkileri görülmeye başlandı. Günümüzde artık teknoloji bağımlılığı için klinikler açılıyor. Teknolojik cihazlar radyasyonu ve elektromanyetik dalgalar yaydığı için insan vücudu bunlara maruz kalarak kanser gibi çağın vebası hastalıklara yakalanma olasılığı artmaktadır.
Yapmanın faydaları: ütülü çamaşır göze hoş görünür. Biri ütülü, diğeri ütüsüz iki eşyaya bakıldığı zaman ütülü olan göze daha hoş görünecektir. Çamaşırlar üzerindeki mikroplar ölür. Otelde bin bir çeşit insan kalır. Bunların kimisi temiz bakımlı, kimisi kirli, kimisi sağlıklı, kimi de hasta olabilirler. Hepsinin çamaşırı bir makinede yıkandığına göre ısıya dayanıklılık olan mikroplardan
Kanser hastalığında yapılan araştırmalara göre teknolojinin en büyük zararları arasında kanser hastalığı vardır. Bağımlılık yapar. Şurada bir tane adam var, bağımlılık yapmış. Telefon iğnesi vuruyor kendisine. Burada da mesela sosyal becerilerde zorlanma. Mesela arkadaşlarınızla buluştuğunuz zaman buradaki gibi sadece telefonlarla falan konuşabilirsiniz. Zamanınızı boşa harcar, işlerinizi
Gördüğüm gibi kırıntılarda da adam o kadar oturmuş ki bakın kambur kalacakmış neredeyse.
Bir de teknolojinin
Baş ağrısı, boyun ağrısı, omuz, sırt, sindirim, ağır bacak kasları, baş ağrısı, kalp, kan dolaşımı, parmak, bilek ve tendonlar oluşturabilir. Teknoloji hayatımızda her
Anlamamıza yardımcı oldu. İşte bu faydalardan bazıları. Avantajlarından biri bilgi erişimidir. Örneğin bisikletinizi nasıl tamir edeceğinizin yollarını arıyorsanız bugün internet erişiminin olduğu her yerde yanıtı saniyeler içerisinde bulabilirsiniz. Diğer avantajlarından biri de bilgisayarınızın yanı sıra telefonunuzda video oyunları ve diğer etkinlikleri takip ederek kendinize eğlenceli aktiviteler bulabilirsiniz.
Olarak bağımlılık. Teknoloji en büyük zararları arasında bağımlılık gelmektedir. Bağımlılık özellikleri Çocuklar başta olmak üzere yetişkinleri de tehdit etmektedir. Kişi sürekli olarak teknolojik aletlerde bakma ihtiyacı hisseder, bunun sonucu da bağımlılık ortaya çıkar. Bağımlılık en büyük zararlar.
İnsan gücüne olan ihtiyaç azalıyor. Tıbbi alanda teknolojik gelişmeler sayesinde insanlar hastalıklardan kurtulabiliyor. İnsan düşünceleri hızlı bir şekilde karşı tarafa uzak da olsa bile iletilebiliyor. Kitap basımında teknolojik gelişmeler ve binlerce kitap basılıyor. İnsanlar eserlere hemen ulaşabiliyor. Ulaşım araçları sayesinde yol derdi olmuyor ve istediğiniz yere eziyet çekmeden gidebiliyorsunuz. Teknoloji sayesinde müzik dinleyip ruhumuzu dinlendiriyoruz. Teknolojinin yararları sayesinde depreme dayanıklı binalar yapılıyor. Özellikle iş bulunan internet sitelerinde iş sahibi
Evinizde saklayabilirsiniz. Evinizdeki tablet veya bilgisayarlar ile tek tıkla istediğiniz bilgilere ulaşabilir, alım ve satım işlemleri yapabilirsiniz. Teknoloji sadece günlük hayatta değil, tıp alanında da büyük ilerleme kaydetmiştir. İnsanlar teknoloji sayesinde daha kolay tedavi
Ulaşım araçları sayesinde yol derdi olmuyor ve istediğimiz yere eziyet çekmeden gidebiliyoruz. Radyo sayesinde müzik dinleyip ruhumuzu dinlendiriyoruz. Teknolojinin yararları sayesinde depreme dayanıklı binalar yapılabiliyor. Özellikle iş bulan internet siteleriyle iş sahibi olabiliriz. Aylar süren ulaşım artık çok kısa sürede yapılıyor. İletişim teknoloji sayesinde dünyanın diğer ucundaki insanlarla anında iletişime geçebiliriz. Televizyon sayesinde dünyanın dört bir
Açıyor ve öfke kontrolü olamıyor. Ben mesela oyun oynuyorum. Oyunda kaybedince kupa kaybediyorum ve kupa kaybedince de öfkeleniyorum. Böyle her şeyi kırmak isteği geliyor içimden. Ama kırmıyorum. Bağımlılık yapıyor bir de. Bir kere oynadın mı bir daha elimizden düşüremiyoruz. Hemen bir de boyun ağrısı yapıyor. Böyle hep bir arkadaşlar bir de boyun ağrısı yapıyor. Hep telefona bakınca böyle yaptığımız için
Mesela oynadıkça gözlerimiz bozulur. Ondan sonra bağımlılık yapar. Bağımlılık yaptıkça daha çok gözümüz bozulur. O yüzden annelerimiz, babalarımız da gözlüklerimiz için ayrıca para harcamış oluyorlar. Ondan sonra mesela oyunlara gelince bazı çocuklar oyunlarda böyle bir sürü şey istiyor. Sonra babasını oyuna para vermesini istiyor. Bazı babalar da kıramıyor zaten, veriyor. Ondan oradan da ayrı paralar gidiyor.
Teknolojinin suçu ne burada sizce?
Aynen.
Güzel.
Teknolojinin suçu yok.
Yok, evet. Leyan.
Öğretmenim, şimdi Esma demişti ya, bilmediğimiz yerlere gidebiliriz teknolojiyle. Ama oraya gidip kendi gözümüzle görmemiz daha iyi değil mi? Oraya gidip biz o telefonu da alacağız o görmek istediğimiz için. Her yeri araştıracağımız için telefonla çok zaman geçiririz. Zamanımız boşa harcarız.
Gidip görmeliyiz diyorsun. Evet, yerinde görmeliyiz diyorsun. Yusuf Kadir.
Ama onda da bilgi ediniyoruz.
Ve öbür türlü gideceğimiz yerden mesela nasıl gideriz?
Mesela çok uzaktaki bir yere uçakla gitmek yerine evde bir tane telefon alıp orayı gezebilirsin.
Gezebilirsin ama bence kendi gitmen daha iyi. Telefonda oynasan da belki onlar sadece fotoğraftır, gerçek değildir belki onlar.